Arkadaşlar şimdi hızlı bir çekiliş yapacağım. Şimdi hemen arkadaşlar gizem modunu açtım. Azra gel bakalım.
Çevireceğim.
Hayır, ben çevireceğim. Arkadaşlar Aras, bir daha öyle bir şey yaparsan ellerim bu arada seni çarktan.
Bak.
Yapma o zaman. Arkadaşlar şimdi şöyle şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben düşeceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Ben çeviriyorum. İki kişi kazanacak. Çevir.
Azra sadece meyve yiyorsun. Yemeğini
Ya da bir kişi kazansın arkadaşlar. Uğraşamam.
Meyvesini de yememiş. Yemeğini yedin mi?
İnek mi?
Kankam çıktı.
Anne baba uyuyamıyorum. Hadi birlikte WePlay'deki Sözsüz Köstebek oyununu oynayalım.
Arkadaşlar şimdi hepiniz like atıp abone olarsınız. Şöyle yazıyorum. Hazır mısınız?
Arkadaşlar şimdi babama havuzdan su içireceğiz. Hadi içirelim. Çabuk doldur doldur.
Like atıp aboneler gelsin hemen. Like atıp abone olun. Gördünüz mü? Böyle eklerim sizde.
Gel gel babam burada. Gel bu tarafa.
Hemen like atın, like'lar gelsin diyorum. Söyleyeyim, bu videoya ne kadar like gelirse o kadar çok çekiliş yapacağım.
Ay iç çok güzel. İç iç.
Arkadaşlar kankam çıktı şimdi. Bir kez daha çevirek mi? Çevirek.
Bitir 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 bitir.
Ve Azra kazandı.
Yalan.
Yalan değil vallahi, geçtik artık. Videoda görürsün arkadaşlar, Azra kazandı. Şimdi kankam ikinci kez kazandı. Sana alkışlıyorum öncelikle. Seni tebrik ederim. <gasps> Ben birini eklemedim. Bir dakika baştan ama. Ben birini eklemedim. Baştan gerçekten çok özür dilerim. Yemin ederim çok özür dilerim de birini unuttum.
Kanka sana Kimi?
Şey, yeni abonem var ya, Elif'iniz. Onu unuttum.
Elif buradan sana selamlar.
Arkadaşlar yeniden. Baştan arkadaşlar çok özür dilerim.
Aa, Toca Boca şeyimize de var.
Ve Belinoş çıktı.
Ha?
Bizim gruptaki Belinoş. Belinoş hediyesini veririm ben.
Ne?
Bir kişi daha var.
Çekilişli. Toca Boca. Hadi hadi ben çıkayım.
Ve ikinci kazanan
Ben.
Kralex 99.
Oğlum üçüncü kez alıyor çocuk.
Son bir kez daha çevirme yapacağım.
O gün çok almıştı o pet.
Ha bir dakika, çıkanları eleyeyim.
Ha doğru. Şey.
Sonra sinirim.
Kralex 99, Kralex 90. Kapu kapu dino.
Arkadaşlar daha çeviremem. 3 kişi olmuş. 3 kişi olmuş. Çıkanları ben söyleyeyim kankam. Kimler çıktı? Az yok, Azar çıktı. Elif Sare çıktı.
Aa! Bro.
Kim çıktı? Ya kim çıktı? <laughs> Belinoş'um çıktı. Diğerini hatırlamıyorum. Bu yüzden bir daha bakmam gerekiyor bir şarkıda olmayanlara. Yok. Aras Keyfi.
Ne?
Ya. Öf, hatırlamıyorum.
Ben çok büyük bir aptallık yaptım.
Neyse arkadaşlar, bir kez daha çevireceğiz. Yapacak bir şey yok.
Altı oldum.
Unuttum. Vallahi kim çıkmıştı unuttum.
Strike. Abi.
Bu kişi çıkmamış sayalım. Yağız çıktı. Bu kişi de hadi Yağız'a verek ya.
Kanka.
Şimdi Yağız çıktı. Belinoş çıktı.
Yağız nedense seni sevmiyor.
Yağız çıktı. Belinoş çıktı.
Yağız bana.
Diğer kim çıkmıştı?
Belinoş.
Belinoş saydım.
Ben.
Arkadaşlar gıcık mı? Bakayım. Ha evet sen.
Benim.
Yok Elif Sare, Belinoş sen çıkmadın.
Gerisini daha demin ben çıktım.
Hayır o diğer olmadı, sonra unuttum ya üçüncüyü sonra bir daha yaptım.
Bana ne o?
Tamam arkadaşlar. Şimdi ben şuraya
Arkadaşlar şu videoyu kapatsın, ben onu döveceğim.
not alayım arkadaşlar.
Kapat. Kapat.
Videoyu kapatmayacağım arkadaşlar, dövülmek istemiyorum.
Kapat.
<laughs> Taktik buldum arkadaşlar.
<laughs>
Kapatmıyorum, ne yapacağım?
O zaman videoyu ben kapatayım.
Ha, tamam kapatacağım. Bir dakika. Bir dakika yazayım kimlerin çıktığını.
Benim su bidonum nerede?
Yani su bidonum burada.
Tamam.
Aa buldum flütle. Dur şöyle ses. Arkadaşlar gerçekten flüt var. İnanmayanlar için.
Belinoş
Al. Bunu döveceğim video bitsin.
çekiliş kazandın.
Hızlı ol. Anam. Hızlı ol.
Eylül'de kazandı.
Hallederiz. Nasıl halledeceğiz abi ya? O elimdeki direksiyonun ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum neymiş? Onunla onlara istediğimizi yaptırabiliriz. Abi nasıl olacak o?
Kapat.
Bak şimdi onlar bisiklete
Aa, şimdi başka.
Kapat.
Sağa çekeceğim, sola çevireceğim, sola Hadi yapalım.
İyi kalan.
Bak şimdi sağa doğru kıracağım, sağa doğru vuracağım.
Ha ha ha.
Bak vurdum.
Ya sen bir dakika ya. Ya kapat.
Aa! Zevk alıyorum.
Ya.
Hazır ol o zaman. Bu tuşa bastığım anda düşecek.
Ya telefonu aç, Zeynep'in büyük gibisin.
Çekiliş kazandı. Aynen gördüğünüz gibi ben yazdım.
Of ya.
Sınıfları doldurdu. Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın okulum. Yaz ne yazmış?
Yii, şey ne ama?
Çekiliş. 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 Ama
Şey ne kazandım? Şüpheli. Gerizekalı çekiliş kazandık diyor. <laughs> Şey ne çekiliş? Ne kazandı? Şey kedi de <laughs> şey yaz ki kaslı köpek kedi de. Bakalım ne diyecek.
Birin
Şey birinciye Ahmet kazandı.
Sıra bende. Evet dur bakalım diye. Hangisini çeksem acaba?
Kara kedi gireceğine. Devamı na
Ne yapıyorsunuz lan?
Bakacağım.
Ne yapıyorsunuz lan?
oyun oynuyor.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan?
Aa. Baba bu üstüme atladı şurada. Yere bir düştü. Ben yapmadım. Onlar yedi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ne pislik lan?
Bir dakika. Ya bir git ya.
Anneniz bunu görürse sıçar ağzınıza.
Du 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 gendut anomali.
Bir dakika ben.
Olur.
Ne dedi? PKX'ye mi girdi?
Aha.
Ben giremiyorum ya.
Çıkamayacaksınız. Çıkamayacaksınız. Çıkamayacaksınız ki. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Hey!
PK'ya gir.
Çıkarttın sen Onur'u oradan. Ceylan çıkamayacaksın ki. Kilitledim, uğraşma. Neyse hadi. Bak Onur çıktı. Sen nasıl çıkacaksın? Dedim ama çıktılar. Çıkamayacaksın.
Bak, Victor Round Six yani kalamar oyunu oynuyordu. Birdenbire birkaç karınca bacaklarına tırmanmaya başladı. Eğer yeşil ışık yanmadan önce hareket etseydi elenecekti.
Onur dayız.
Bu yüzden endişeyle yerinde durdu. Ama buna rağmen karıncaların tüm vücudunda dolaşmasına izin verdi. Bak, Victor Round Six yani kalamar...
Tamam şaka olmayacağım.
Ha tamam, girmiş oyuna. Arkadaşlar şimdi ben 2 dakika yazıştım, siz de gördünüz. Kalem açık. Arkadaşlar girmelerini bekliyorum. Çok güzel. Hemen oyuna girelim. Çekilişi kazananlar çok mutludur inşallah. Daha 3 kişinin daha hediyesini vereceğim. Bakayım bizim grup yazmış mı? WhatsApp Yağız biliyorum yazmış. Oo, tamam. Tamam arkadaşlar. Kuzenim de burada ne yapalım? Giremiyor PKX'de nedense. Şu an bir tane Toca Boca oynuyor. Bir tane kurt eşyaları kaçırıyor. Kurt korkuyor, kaçıyor. Sabah oluyor. Herkes uyanıyor. Şüpheleniyorlar. Perdeleri açıyor, konuşuyor. Perdeleri geri kapatıyor.
Twerk.
Twerk çekiyor.
Bunu da söylemezsin be.
Şey Zeynep troll çekiyor. Yo bunu yap.
Allora.
Kedi versene, kedi versene, kedi.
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 Sen birinci değilsin. Üçüncüsün yani üçüncü yer.
Kedi kedi.
Ya yapma Azra. Sultan papağanı, sultan papağanı, karga.
Sultan papağanı mı vereceksin?
Evet, 5. seviye karga.
Vay be.
Anne bu ikincinin hediyesi. Pardon. Pardon Yozo. Ben ama bir gittin arkadaşım ya. Ya.
Yakında ağlayacak.
Ya yeter. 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 Yeter.
Yeter.
Yazı söyle Zeynep geliyor desene Snapchat'ten arayayım.
Öküz geliyor.
Zeynep yanlışlıkla çıkıyor. Yanlışlıkla çıktı desene Yağız'a.
Tamam, bir de şu karpuzu kavunla değiştireceğim.
Karpuzu kavunla.
<laughs>
Ay bir an hesabım silindi sandım.
Hesabım silindi arkadaşlar. <laughs> Bu büyük bir başarı. Haberiniz olsun. Ağlamayın. Onun boğazını.
Arkadaşlar.
Ne gülüyor?
Gülemez miyim?
Daisy, Daisy. Selamünaleyküm karpuz.
Karpuzu kavunla değiştirmek.
Bir tane petime işte kavun yapacağım. Bitti.
Dırırın, dırırırırın.
Samina mina e e baga baga e samina mina gatlarina.
Samira inata weka enda buga diga atam zibu biri biri yumara para pase ati pata
Oh! Yeah. Yeah.
pase ati waka waka la e e waka waka la e e D is happy to me it's the stick walking dog.
Samina mina e e e. Oh! Ben de yok.
Yok.
Ay dur işte.
İki tane K koydu arkadaşlar, sonra bulamadım. Bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah gireceğiz de.
Arkadaşlar bugün inşallah gireceğim.
14 dakika oldu. 2 saat 5 dakikadır girmeyi bekliyoruz.
Vaka vaka eh eh samina mina
Hadi biz bir arkadaşları kemer çal da şenlensinler. Gerçek diyor. Keman çalmayı biliyor maşallah.
Karpuz, karpuz gel buraya. Karpuz gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar biz deli diye deliriyor. Biz bugün PKX'ye geç kalıyor. Geç kalıyor. Ben Yağız'a mesaj atayım.
Kavun.
Biz böyle giremeyeceğiz arkadaşlar.
Tamam, kavun yazdım bir tane. Gel kavun, kavunla karpuzu değil. Hadi Allah'ım bir Allah'ım inşallah PK Allah'ım inşallah PK. Ne diyorlar? Hayır. Hayır. Ha. Hadi. Hadi.
Miyom.
Mi amore.
Sorun.
Direkt arasana ya. Direkt ara.
Bende.
Direkt ara. Direkt ara yazma.
Ya ne arıyorsun bu saatte?
El Habibi. <laughs>
Ya sorun telefonda değil bende.
He çok.
Ya sorun telefonda değil bende, çünkü şöyle oldu. Ben PKX'ye girdim, çıkarken bana bir mesaj geldi. Yani şu an videodayız bu arada, tüm konuştuklarımızı duyuyorlar. Sonra işte yukarıda mesaj geldi.
Hayır.
Yanlışlıkla ona tıkladım.
Hayır ya git ya. Ben seninle uğraşamam ya.
WhatsApp'taydım falan filan.
Bir git oğlum. Ne diyor?
Gülme krizi geçirdik. Sonra PKX'de de 5 dakika, videonun 5 dakikasını PKX'ye girmek kaldı.
Ha yok bir şey. Vaka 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 e sana.
Giremedik, pes ettik. Şimdi arkadaşlara da veda ediyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiysek like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Görüşürüz. Abone ol.